Türkiyə boyda ölkəyə necə ə, iddia qaldıra bilərsən? Necə ittiham edə bilərsən?
Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye yaptırım uygulayacağını belirten kararı kesinleştikten sonra hem içimizdeki bazı köpekler hem de dışarıdaki çakal sürüleri sevinirken Azerbaycan'daki kardeşlerimiz bize destek çıktı ve Türkiye'nin yalnız olmadığını vurguladı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Müşaviri Hikmet Hacıyev, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in A B D'nin Türkiye'ye S dört yüz yaptırımı kararını kabul edilemez, haksızlık ve hukuka aykırılığın bir göstergesi şeklinde değerlendirdiğini bildirdi. Hacıyev konuya ilişkin yaptığı yazılı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Cumhurbaşkanı Aliyev, Türkiye'ye karşı tek taraflı yaptırımları kabul edilemez buluyor. Bazı NATO üyesi ülkeler benzer hava savunma sistemi kullanırken Türkiye'ye yaptırım uygulamak haksızlıktır. Cumhurbaşkanımız bu durumu çifte standart ve hukuka aykırılığın bir göstergesi olarak değerlendiriyor. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev yaptırımların Türkiye'nin savunma kabiliyetlerini güçlendirme adımlarını engelleyemeyeceğine emin olduğunu belirtti. Türkiye'nin bu konuyu ilgili çalışma grubu kapsamında objektif müzakere edilmesine yönelik önerileri karşılık bulmamıştır. Hacıyev, Azerbaycan'ın Türkiye'yi, Türkiye'nin de Azerbaycan'ı desteklediğini, her iki ülkenin daima birbirinin yanında olduğunu belirterek, on Aralık'ta Bakü'de düzenlenen Zafer Geçidi töreninde Recep Tayyip Erdoğan'ın da yer almasının bu birliğin örneği olduğunu kaydetti. Her fırsatta Türkiye'ye karşı yabancı devletlerin desteğini çekmeye çalışan ve özellikle Doğu Akdeniz meselesinde Fransa ve A B D'nin yardımlarını bekleyen Yunanistan'dansa yaptırımla ilgili bir skandal hamle daha geldi. Yunanistan Dışişleri Bakanlığı, A B D Hazine Bakanlığı'nın Türkiye'ye Rusya'dan S dört yüz alımı nedeniyle uyguladığı yaptırımlara dair açıklamalarda bulundu. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada, NATO üyesi Yunanistan, A B D Hazine Bakanlığı'nın Türkiye Cumhuriyeti Savunma Sanayi Başkanlığı, Başkanı ve diğer yöneticilere CAATSA yasasının iki yüz otuz birinci maddesi uyarınca yaptırım uyguladığına ilişkin açıklamasını memnuniyetle karşılıyor ifadesine yer verdi. İran Dışişleri Bakanı Cevat Zarif ise A B D'nin Türkiye'ye yönelik tek taraflı yaptırımlarını şiddetle kınadıklarını belirtti. İran Dışişleri Bakanı Cevat Zarif, Twitter hesabından Türk ve İran bayraklarının olduğu bir fotoğraf paylaşarak A B D'nin S dört yüz alımı sebebiyle Türkiye'ye uyguladığı CAATSA yaptırımlarına tepki gösterdi. Zarif, A B D'nin yaptırımlara olan bağımlılığı ve uluslararası hukuka saygısızlığı tekrar ortaya çıktı. A B D'nin Türkiye'ye yönelik son yaptırımlarını şiddetle kınıyoruz. Türk halkının ve hükümetinin yanındayız ifadelerini kullandı.
A B D Hazine Bakanlığı'nın S dört yüzler nedeniyle yaptırım kararı aldığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir de konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. A B D'nin yaptırım kararına rest çeken, şahsım veya kurumumuza yönelik yurt dışında alınan herhangi bir karar, benim ve ekibimin duruşunu değiştirmeyecek. Türk savunma sanayini hiçbir şekilde engelleyemeyecektir, dedi. Twitter hesabı üzerinden açıklama yapan Demir, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde tam bağımsız savunma sanayi hedefimizde kararlıyız. Şahsım veya kurumumuza yönelik yurt dışından alınan herhangi bir karar, benim ve ekibimin duruşunu değiştirmeyecek. Türk savunma sanayini hiçbir şekilde engelleyemeyecektir, ifadelerini kullandı. Numan Kurtulmuş da Twitter'dan yaptığı açıklamada, A B D'nin Türkiye'ye yönelik aldığı tek taraflı yaptırım kararlarının Türkiye-A B D ilişkilerinin geleceği açısından son derece akıl dışı ve vahim olduğunu belirtti. Kurtulmuş şunları kaydetti. A B D bu haksız ve yanlış kararları gözden geçirmeli. Türkiye'ye karşı bu önyargılı yaklaşımlardan vazgeçmelidir. Bu tür haksız ve yanlış kararlar, Türkiye'nin milli savunma sanayindeki yükselişini ve yeniden güçlü ve büyük Türkiye istikametindeki yürüyüşünü durduramayacaktır.
Peki şunu sormak istiyorum Sayın Erozan. Bütçeyi iktisatlı kullanın, yılın ikinci yarısında biz alacağız dediniz. Hayrola? Ne oluyor? Sizde mi? Si, sizde mi? Sizde mi? Sizde mi Biden, sizde mi Biden'dan umut bekliyorsunuz yoksa? Ülkede seçim yok. Seçim olsa da iktidarın size verilmeyeceğini biliyorsunuz. Yoksa darbe beklentiniz mi var? Nereden devralacaksınız? Kimden devralacaksınız? Neye göre devralacaksınız?
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, İYİ Parti Bursa Milletvekili Ahmet Kamil Erozan'ın "Bütçeyi iktisatlı kullanın, yılın ikinci yarısına biz alacağız" sözüne, "Hayrola, ne oluyor? Siz de mi Joe Biden'dan ümit bekliyorsunuz yoksa? Ülkede seçim yok, olsa da iktidarın size verilmeyeceğini biliyorsunuz. Yoksa darbe beklentiniz mi var? Nereden devralacaksınız? Kimden devralacaksınız?" sözleriyle tepki gösterdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Grup Başkan Vekilleri, bakanların iki bin yirmi bir yılı bütçesi üzerinden yaptıkları sunumların ardından değerlendirmelerde bulundu. C H P Grup Başkan Vekili Engin Altay, A B D'nin Türkiye'ye yönelik S dört yüz yaptırım kararını hatırlatarak, C H P olarak hükümete diyoruz ki onları elinizin tersiyle itin, hadi oradan deyin, zerre taviz vermeyin, minnet etmeyin, Türkiye'ye de hakaret ettirmeyin diye konuştu. Türkiye'nin A B D'nin himayesine, Rusya'nın desteğine, Katar'ın akçesine ihtiyacı olmadığını söyleyen Altay, Türkiye büyük, güçlü bir ülkedir. Bu millet büyük bir millettir. Biden, Biden deyip de durmayın. Sizi Amerika mı getirdi de Amerika götürecek? Bizim Amerika'ya da, Rusya'ya da, Avrupa Birliği'ne de bir sözümüz var. Orta Doğu'dan defolun. Orta Doğu halklarını kendi kaderiyle baş başa bırakın ifadesini kullandı. H D P Grup Başkan Vekili Hakkı Saruhan Oluç, Türkiye'nin bin dokuz yüz seksen darbesinden bugüne ilk kez bütün batılı müttefikleriyle kavgalı olmaktan dolayı yaptırımlarla karşı karşıya kaldığını savunarak, Demek ki sizin değerli yalnızlık politikanız iflas etti. Bizim gerçekçi dış politika önerilerimizi ve bugün yapılan yanlışları ortadan kaldıracak, müzakereci, diplomasiye ağırlık veren dış politika önerilerimizi duyun, ciddiye alın sözlerini sarf etti. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, C H P Grup Başkan Vekili Altay'a A B D'nin Türkiye'ye yönelik yaptırım kararı karşısında verdiği destek için teşekkür etti. Çavuşoğlu, biz de hemen bakanlık açıklamamızı yaptık. Elimizin tersiyle de ittik. Hepimiz bu dik, onurlu duruşu göstereceğiz, dedi. Türkiye'nin oyun da kurduğunu, yeri geldiği zaman oyunları da bozduğunu söyleyen Çavuşoğlu, Türk dış politikasını ve Türkiye'yi hafife almayın, sahada ve masada güçlüyüz diye konuştu. İYİ Parti Grup Başkan Vekili Türkkan'a cevap veren Çavuşoğlu, Uygur Türkleri ile ilgili yani diğer soydaşlarımıza da girmedim ama Çin'den Balkanlara kadar tüm soydaşlarımız dedim ifadesini kullandı. Bu arada genel kurula verilen arada Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi ile görüştüğünü bildiren Çavuşoğlu, konuşmamızda Uygur Türkleri ile ilgili beklentilerimizi de kendisine ilettim açıklamasında bulundu. Çavuşoğlu, New York'ta otuz dokuz ülkenin imzaladığı deklarasyona katılmadınız şeklinde eleştirenler olduğunu hatırlatarak, biz o deklarasyona katılmadık. Onun karşısında da kırk beş ülke Çin'i destekledi. Çünkü biz ayrıca Uygurlar bizim soydaşımızdır diyerek siyasileştirmeden eleştirilerimizi, düşüncelerimizi, beklentilerimizi net şekilde kayda geçirdik. Bunu da görmenizi rica ediyoruz. Biz her ortamda Uygur Türklerinin haklarını savunacağız. Hep birlikte savunmaya devam edeceğiz mesajını verdi. A B D'de iki bin yirmi bir yılı savunma bütçesi Temsilciler Meclisi ve Senato'da yüksek çoğunlukla kabul edilmişti. Yasa tasarısı üçte iki çoğunlukla geçtiği için A B D yasalarına göre başkanın veto yetkisini de ortadan kaldırmıştı. Ancak Trump bu yasa tasarısı Çin'e yarayacak diyerek veto edeceğini belirtmişti. Bu gelişmenin ardından yasa tasarısının tekrar Senato'ya gelmesi ve tekrar üçte iki çoğunlukla kabul edilmesi bekleniyordu. Böylelikle tasarı başkana gitmeden yasalaşmış olacaktı ve Türkiye'ye yaptırımlar için yasal süreç başlatılacaktı. Ancak Trump yönetimi Ankara'ya yaptırım için tasarıyı beklemedi ve yaptırımları açıkladı. A B D yönetimi S dört yüz alımından dolayı CAATSA yasası uyarınca Savunma Sanayi Başkanlığı ve Başkan İsmail Demir dahil dört yetkilisine yaptırım uygulama kararı aldı. bir. Savunma Sanayi Başkanlığı'na her türlü ihracat lisansının yasaklanması. iki. Savunma Sanayi Başkanlığı'na A B D finans kurumları tarafından on milyon dolar üstü kredilerin on iki ay süreyle yasaklanması. üç. Savunma Sanayi Başkanlığı'na A B D Export Import Bank desteklerinin yasaklanması. dört. A B D'nin tarafı olduğu uluslararası finans kuruluşlarının Savunma Sanayi Başkanlığı'na finans sağlamasının engellenmesi. beş. S dört yüz alım sürecine dahil olmuş Savunma Sanayi Başkanlığı yetkilileri İsmail Demir, Faruk Yiğit, Serhat Gençoğlu ve Mustafa Alper Deniz'e yönelik yaptırımlar. A B D'nin Türkiye'ye uyguladığı yaptırımların sona ermesi, CAATSA gereği tek bir şarta bağlı: S dört yüzlerin Türkiye topraklarından tamamen çıkartılması. CAATSA'da yer alan bilgiye göre Türkiye S dört yüzleri topraklarından çıkarmadığı sürece yaptırımlar devam edecek. Eğer Ankara bu şartı kabul ederse Türkiye'ye uygulanan yaptırımlar bir sene sonra sona erecek.
Yaptırımların kaldırılmasının şartı savunma bütçesinde şu cümlelerle açıklandı. Başkan yaptırım uyguladıktan sonra bir yıl içinde Kongrenin gerekli komitelerine Türkiye'nin veya yaptırım uygulanan kişilerin artık S dört yüzleri veya bunların yerine herhangi bir Rus sistemini uhdesinde bulundurmadığını, Türk topraklarında Rus hükümeti veya şirketleri adına herhangi bir Rusya vatandaşının S dört yüzleri çalıştırmadığını teyit ettikten sonra, Türkiye'den Türk hükümetinin veya hükümet adına başka bir tarafın S dört yüz veya onun yerini alabilecek bir sistemi tekrar edinmek için CAATSA'nın iki yüz otuz birinci bölümünün kapsamına girecek herhangi bir faaliyete girmeyeceğine dair taahhüt aldıktan sonra yaptırımları kaldırabilir.